Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videomuzun konusu Sony Vaıo notebook üst panel değiştireceğiz. Ee, üst panelimizi Türkiye'de bulamadık. Almanya'dan sahibi kendisi getirttirmiş. Bana bu şekilde geldi. Ee, biz de şimdi bunun montajını yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle üst panelimizi öncelikle bir kenara alalım. Arkadaşlar şöyle bir yine de bir görsel olarak bakalım. Birebir aynı mı? Baktığımızda evet, görsel olarak birebir aynı. Daha önce bu e, cihazın tuşlarını değiştirmişler ama tabii ki olmamış. Yapan arkadaş bütün her yeri yamultmuş. Şurası e, kameraya çıkmıyor ama her yeri yamuk. Öyle bir işçilik yapmış ki bakın kapak falan hiç oturmamış yerine, görüyorsunuz. Yani böyle harika bir işçilik yapmışlar. Neyse biz hemen değiştirmeye başlayalım. Öncelikle şurada bir vidamız var. O vidayı sökeceğiz. Vidayı söktükten sonra vidalar midalar hiçbir şey doğru düzgün çalışmıyor. Şuraya bak. Uydurma kaydırma toplamışlar. Onun için başka bir tornavida kullanalım. Evet. Sonrasında şu D V D optik C D sürücüsünü çekecektik, gelmedi. Dur bakalım. Şurayı da sökelim. Şimdi gelmesi lazım. Her vidanın kafası bozuk. Nasıl sökeceğiz bilmiyorum. Toplayan arkadaş. Şimdi burada Orada bataryamız var. Bataryamızı sökmemiz lazım. Bütün vidaları bozmuşlar ya. Nasıl sökeceğiz biz bunu? Evet. Bataryayı söktük. Şimdi arkadaşlar bütün vidaları bozulmuş yani. Bakalım işimiz var bununla. Bir adet S S D hard disk'imiz var. Hard disk'i de sökmemiz gerekebilir. Şurada bir havalandırma kapağı var bunun. Bu kapağı çıkardığınız zaman bilgisayarı sökmeden bu havalandırmayı, yani fanın havalandırmasını temizleyebilirsiniz sökmeden. Böyle bir özellik yapmışlar. Burada sim kart yeri var.
Burada yine batarya yerleri var. Dışarıdan harici bataryalar var masaüstü. Onları takmak için. Evet. Belayı bulduk bununla biz ya. Şimdi bütün vidalarını söktüğümüze emin olduktan sonra şu S S D'yi de sökelim. Bize engel olmasın burada. Evet. S S D'mizi de söktük. Şöyle iyice kontrol ediyoruz. Bakıyoruz herhangi bir vida, herhangi bir şey var mı? Bakın burada kalmış bir tane. Eğer bu S S D'yi sökmeseydik bu vidayı görmeyecektik. İyice kontrol ettikten sonra sökme işlemine geçeceğiz. Normalde gelmesi lazım. Gelmedi. Bakacağız. Şimdi bir yerden bir giriş yapalım bakalım.
O kadar da dikkat ettiğimiz halde bir tane vida unutmuşuz sökmeyi. Görmemişiz. Şimdi flex kablolarımızı sökelim. Evet. Adam çift taraflı bantla klavyeyi yapıştırmış. Çok zeki, çok harika bir ustaya götürüp yaptırmışlar bunu. <laughs> Vay be. Çift taraflı bantla. Birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi az sabırlı olun.
Bakın arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Klavye takmışlar dışarıdan. Klavyeyi böyle bantlarla tutturmuşlar. Tabii ki ee, bu şekilde çalışmamış. Burada bir tane kabloyu, e, bu kablo, bu klavye ışıklı, bu flex kabloyu koparmışlar. E, üzerine bu şekilde bantlamışlar. İşte bunlar da böyle bilgisayar yapıyor. İnsanlar cihazlarını güvenerek veriyor vesaire. Durum bu. Şimdi buradaki kiti alıp buraya takacağız. Burada bir parmak okuyucu var. O sökülecek. Bayağı iş var yani burada. Az önce bahsettiğim kablo bu. Bakın burada klavyenin üstüne takılı. Burada arkadaşlar koparmış, bantlamışlar. Yazık. Şimdi bayağı iş var burada ya. Arkadaşlar eski üst kasamızdan bütün ekipmanları söktük. Yeni üst kasamıza geçirdik. Bayağı da e, teferruatlıymış arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Yani üzerinde burada kart var. Şöyle çevirirsem daha iyi.
Ya da böyle çevirelim. Siz görün. Şu gördüklerinizi neyse geçirdik. Üzerine güzel montajını yaptık. Şimdi bu şekilde eski üst kapağımız, klavyemiz. Adam klavyeyi bantla yapıştırmış arkadaşlar. Yani bozulması zaten normal. Sökerken darmadağın oldu. Eski klavyeyi şöyle kenara attık. Şimdi bayağı teferruatlıymış ya. Sök sök bitmedi, tak tak bitmedi. Şimdi arkadaşlar şurada bir düğme vardı. Bu düğme bir yerden düştü. Onu bulmamız lazım yerini. Bu düğme nereden düştü şimdi? Sorun o. Evet, bu düğme arkadaşlar burada buradan düşmüş. Bunu da yerine takıyoruz. Şurada bir tane şey var. Switch var. Switch'i açıp kapatıyor. O switch de wireless'in switch'i. Switch. Switch. Oldukça önemli. Evet arkadaşlar. Eski üst kapağımızdaki bütün ekipmanları söktük. Burada bir kart vardı. Burada parmak okuyucu. Burada wireless, kolonlar ve e, burada ses açma kapama düğmeleri vesaire. Bunların kitleri vesairesi vardı. Hepsini taktık. Şöyle kontrol ettik. Daha önce demiştim ya, klavyesi değişmişti. Klavyesini arkadaşlar bantlamışlar. Şöyle, yani böyle çok e, kötü bir işçilik yapmışlar. Biz özenerek elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Şimdi toplama aşamasına geçelim.
Şimdi arkadaşlar şurada bir adet e, bilgisayarın Wi-Fi'sini açıp kapatan bir düğme var. Evet, çalışıyor. Şimdi onun önce şu flex kablolarımızı yerine bir takalım. Sonrasında sonra devam edeceğiz. Evet, son olarak da bu var. Bunu da taktık yerine. Şimdi arkadaşlar toplamamız toplaması kaldı. Önce bataryamızı yerine takalım. Şuradan şu şekilde oturtturduk. Şurada mavi bir kilit var. Kilidini taktık. Evet. Fişini taktık. Şimdi vidalarını takalım, toplayalım. Arkadaşlar şu S S D'mizi de yerine takıp bir deneyeceğiz.
Hemen S S D'mizin vidalarını da takalım. Çevirdiğimizde düşmeye, düşmesini engelleyelim. Bizim için yeterli. Ondan sonra deneyeceğiz. Videomuzu sonlandıracağız. Ben her ihtimale karşı şu Wi-Fi düğmesini alayım. Ters çevirelim. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yapalım biraz kamerayı. Cihazımız çalışıyor. Tuşlarını da deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi yazıyor da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunun bakın tuşların ışıkları da yandı. Görmüş olduğunuz gibi her şey çalışır durumda arkadaşlar. Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Umarım videom sıkıcı olmamıştır. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın, bizde kalın.